Afet, bir olayın kendisi değil, doğurduğu sonuçtur. Depremler, doğanın kaçınılmaz bir parçası olarak karşımıza çıksa da, afetlerin oluşmasını engellemek bizim elimizdedir. Yoksulluk, eşitsizlik ve ayrımcılık afet risklerini arttırır. Depremler bu eşitsizlikleri sadece gözler önüne sermekle kalmaz, aynı zamanda onları derinleştirir. Deprem risklerini azaltmak her birimizin sorumluluğundadır. Sağlam binalar, erken uyarı sistemleri ve kapsayıcı eğitim programları ile afetlere hazırlıklı olmak, adil ve dayanıklı bir toplum inşa etmenin anahtarıdır. Hep birlikte afetlere karşı daha güçlü, daha adil bir toplum inşa edebiliriz.